Osman Bey'in kalbini fetheden, Osmanlı Devleti'nin temellerine silinmez bir iz bırakan o efsanevi kadının kim olduğunu biliyor musunuz? Kayı'nın yol rehberi, Oğuz'un ışığı, Şeyh Edebali'nin biricik kızı Bala Hatun'dur. Güzelliği ve zarafetiyle Osman Bey'in gönlünü fetheden bu cesur kadın aynı zamanda Osmanlı'nın temellerini atarken Osman Bey'e en büyük desteği sağlayan en önemli figürlerden biridir. Evlilikleri hem Osman Bey'in hem de Osmanlı Devleti'nin güçlenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Rabia Bala Hatun'un hayatı sadakat ve cesaretle doludur. Bazı rivayetlere göre Bala Hatun'un bir ya da daha fazla çocuğu olmuş, bu çocuklar da Osmanlı Devleti'nin geleceğinde etkin bir rol oynamıştır. Bala Hatun'un ölümü Osman Bey'in ardından gelen süreçte büyük bir kayıp olmuştur. O sadece bir eş değil, aynı zamanda yayılan yükseliş için ışık tutan bir rehberdi. Bugün Osmanlı'nın temelleri üzerine inşa edilen devasa imparatorluğun ilk tohumlarını atan bu kahraman kadınların adı yüzyıllar boyunca unutulmayacaktır. Kayı boyunun ışığı, Osman Bey'in kalbini fetheden Rabi Bala Hatun, tarihin derinliklerinden bir yıldız gibi parlamaya devam edecek.